Günaydın izleyicilerim. Bugün günlerden 5 Kasım 2023 Pazar, saat 6:30 günlük bütün burç yorumları. Koç burcu günlük yorumları. Bugün üzerinize hızlı ve öfkeli bir bilgi akışı gelebilir ve bundan kaçınmak için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekir. Huzurunuz için insanların size ulaşmasını zorlaştırın. Hayatınızın sesini kısmanız gerekiyor. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Dikkatinizi korumalısınız. Bu size yapacağınız her işi daha iyi bir kalitede yapma fırsatı verebilir. Aklınızdan geçenleri nasıl yansıttığınızdan emin olun. Risk teşkil edecek durumlara mahal vermeyin. Koç burcu günlük yorumları bugün size çok ileri gittiğiniz veya çok zorlandığınız alanlarda denge aramanızı hatırlatıyor sevgili Koç. Şu anda harcamayı, çalışmayı ve hatta sevmeyi abartıyor olmanız mümkündür. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Eksiklerinizi giderebilmek ve iyi olduğunuz alanları geliştirebilmek için fırsatlar bulabilirsiniz. Her şeyin önündeki tek engelin bildiğinizi düşünmek olduğunu bilmelisiniz. Bunu bilip buna göre hareket ettiğinizde yanılgıya düşüren, hayal kırıklığına uğratan konuların haricinde önemli ve keyifli gündemleriniz artabilir. Boğa burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İkili ilişkilerinizle ilgili bazı konularda inatlaşmalar yaşanabilir. Çalışmalarınızı sonuçlandırmak için görüşmeler yapabilirsiniz. Objektif ve dürüst olmak sizi kaygıdan ve yanlış anlaşılmalardan koruyacaktır. Boğa burcu günlük yorumları. Geleceğe dair vizyonunuz bugün çok güçlü. Öyle ki daha icat edilmemiş şeyleri bile görüyorsunuz. Bütün gün dünyanın geri kalanının bilmediği şeyleri biliyormuş gibi hissederek dolaşabilirsiniz ve bu size gizemli bir hava verecektir. Bir yandan da harcamalarınızı en azından şimdilik oldukça kısmanız gerekiyor. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu günlük yorumları bugün sizi cesaretlendiriyor sevgili Boğa. Son zamanlardaki aşırılıklar özellikle belirgin hale gelebilir. Başkalarından bir değişiklik yapmanın gerekliliğini anlamanıza yol açan bazı eleştiriler olabilir. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. İyimserliğinizi korumak isteyebilirsiniz. Tecrübelerinizin olumlu geri dönüşlerine göre hareket ederken madalyonun öteki yüzüyle de karşılaşabileceğinizi unutmayın. Evinizde vakit geçirecekseniz, aile meclisindeki konuşmalarınıza ve tutumlarınıza dikkat etmenizde fayda var. İkizler Burcu günlük yorumları bugün, kelimenin gerçek anlamıyla veya mecazi olarak hareket etmek için harika bir gün değil.
Neyse ki bu direktife uymanız sizin için o kadar da zor olmamalı. Sonuçta, hayatınızda büyük bir adımı yeni tamamladınız. Bu nedenle işleri bir kenara bırakıp rahatlamanız mantıklıdır. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu günlük yorumları bugün ev işlerinize, rutinlerinize, işinize veya sağlık ve sağlıklı yaşamınıza daha fazla dikkat ediyor ve bunlarla gurur duyuyorsunuz. Sevgili İkizler, İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. İş ve arkadaşlık arasındaki dengeyi iyi kurmalısınız. Hayatınızdaki insanların, onlar üzerinde bir baskı kurduğunuzu düşünmesi ilişkilerinizi zedeleyebilir. Kariyer planlarınızı gözden geçirmek isteyebilirsiniz ancak bunları yaparken yaz aylarından itibaren yaşadıklarınızı da hesaba katmanız gerektiğini unutmayın. Yengeç Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Duygusal konular gündeminizde olabilir. Dozunu bildiğinizde tepkilerinizin haklılığı anlaşılabilir. Hırsınız iyi günler yaşamanıza, iyi hislerle içinizi doldurmanıza engel oluyorsa kendinize ve partnerinize zaman tanımalısınız. Yengeç Burcu günlük yorumları bugün etrafınızı dünyaya sizden farklı bir bakış açısıyla bakan insanlarla kuşatmaya çalışın. Karşılaştığınız insanlar sizinle aynı şekilde hisseden ve düşünen ve işleri sizin yaptığınız gibi yapan insanlarsa, yeni bir şeyi nasıl öğreneceksiniz? Sürtüşme sadece çatışmaya değil, büyük bir aydınlanmaya da neden olabilir. O yüzden bundan korkmayın. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu günlük yorumları şimdi romantik bir ilişki, arkadaşlık ya da yaratıcı bir projeyle ilgili bir dönüm noktasına gelebilirsiniz sevgili Yengeç. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Ekonomik açıdan rahat etmek, koşullarınızı iyileştirmek isteyebilirsiniz. Bunu hak ettiğinizi düşünmekle hak ettikleriniz için verdiğiniz çaba arasında bir uyum sağlamalısınız. Kendinizi geliştirmek, işinize ve hayatınıza gerekli yatırımları yapmak adına bir planlama yapabilirsiniz. Aslan Burcu günlük yorumları bugün fikirlerinizi açıklamak sizin için biraz zor olacak. Düşünceleriniz biraz dağınık ve bazı insanlar üzerinizde bir baskı oluşturarak susmanıza neden olabilir. Böyle bir durumda kendinize karşı sabırlı olun. Dışarı çıkıp ne söylemek istediğinizi düşünmek için zaman ayırın. İhtiyacınız olursa notlar yazın. Bu sadece kendinizi rahat hissetmenize yardımcı olmakla kalmayacak. Aynı zamanda yolunuzu takip etmenizi sağlayacaktır. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve Yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Aile içindeki sorunlara kesin bir çözüm getirmeniz gerekebilir. Her seferinde aynı şeylerle sınanmaktan yorulduysanız bugün bunu yapmak için en çok gayreti siz göstermelisiniz. Günün sonunda zararlı çıkmayacağınız konuşmalar yapın. Aslan Burcu günlük yorumları. Sevgili Aslan, gün sizi hedef belirleme veya kariyerinizde biraz daha ileriye gitmeye teşvik ediyor. Öte yandan, kişisel yaşamınızda, ailenizle veya evinizde daha mutlu hissetmenizi istiyor. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Sağlık sorunları ya da fiziksel değişikliklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sadece dışarıdan değil, kendinizi içeriden de güzelleştirmenin önünü açıyorsunuz. Bugün farklı bir güne uyandığınızı hissediyorsanız, son zamanlarda bu hissi yaşamanıza engel olan konuları da fark etmeli ve hayatınızdan çıkarmalısınız. Başak Burcu günlük yorumları. Bugün hayatınızda netlikten çok kafa karışıklığı yaratan bir şey yolunuza çıkabilir. Bunun nedeni çağrışımları tam olarak çözememeniz olabilir. Yeterince uzun süre odaklanırsanız ve şu an yaşananların geçmişinizden size hangi bölümü hatırlattığını anlarsanız, muhtemelen onun neye işaret ettiğini de keşfedeceksiniz. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Detaylara takılıp kalmak konusunda kendinize son bir şans tanıyın. Takılın, düşseniz bile ayağa kalkın ve onu geride bırakın. Çevrenizdeki insanlarla sorun yaşamamak adına eleştirinin dozunu belirlemenizde fayda var. Başak Burcu günlük yorumları. Sevgili Başak, gün dikkatiniz hayatınızda çok fazla şey yaptığınız alanlara yöneltiyor. Bu yıl aşırılıklar zihinsel uğraşlar ve projelerle ilgili olabilir. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Hayatınıza kiminle devam edip edemeyeceğinize dair düşünceleriniz yoğunlaşabilir. Kendinize yeni kurallar koyabilir. İnsanlara karşı yeni bir güven politikası uygulayabilirsiniz. Bunu kırıcı olmadan, doğru insanları kaybetmeden yapabilmeniz için doğru ve yanlışın ayrımına dikkat etmelisiniz. Terazi Burcu günlük yorumları. Zekanıza hitap eden şeyler bugün sizi içine çekiyor. En zorlu kavramların birdenbire çok anlamlı hale geldiğini ve beyninizin kendi yetenekleri konusunda yeni bir farkındalığa sahip olduğunu fark edebilirsiniz. Bu, şu ana kadar mücadele edilen bir projeyi veya sorunu yeniden ele almak için, Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Sezgilerinizin sizi yanıltmadığını görebilirsiniz. Haklı çıkmanın gururuna değil getirdiği derslere odaklanın. Mantığınızı dinleyin ve hayatınızı kimlerle yaşayacağınıza dair kararlarınızı bu şekilde belirginleştirin. Terazi burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, bugün hayattan daha fazla keyif almak için hızlanmanız gerektiği fikrine kapılıyorsanız hataya açık bir zaman olabilir. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Sağlığınıza ve gündelik yaşamınızın motivasyonuna ne kadar önem verdiğinizi düşünebilirsiniz. Yaşadığınız bazı sorunların, hayatınızın ve imkanlarınızın değerini daha iyi anlamanıza yardımcı olduğunu göreceksiniz. Bugün bu dersleri unutmadan devam ederken çevrenize de düşüncelerinizi doğru bir üslupla sunmaya çalışmalısınız. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Sizinle ilgili yanlış fikirlerin düzeltilmesi için kendinizle ilgili açıklamalar yapmanız gerekebilir. Tutarsızlıktan rahatsız olmanızı, çevrenize de bunu yansıtmamak adına bir pusula olarak görebilirsiniz. Yapıcı adımlar atın. Akrep Burcu günlük yorumları. Bugün kötü göründüğünüzü düşünebilir ve belki de dışarı çıkıp tüm görünümünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Görünümünüzde istediğiniz etkiyi yaratacak yatırımlar yapabilirsiniz. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep Burcu günlük yorumları. Bugün partnerinizle bir ego savaşı yaşanabilir ya da birisinin sizden istediklerini hissediyor ve bunları aşırı buluyor olabilirsiniz. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Hiçbir işinizin kolay olmadığından şikayetçi olabilirsiniz. İnsanlarla paylaşımlarınızı, iletişim şeklinizi gözden geçirmeniz gerekebilir. Kendinizi gereksiz fedakarlıkların ya da güç savaşlarının ortasında bırakmanın karşılığını öğrendiniz. Öğrendiklerinizi uygulamak için bugün bir adım atın. Yay burcu günlük yorumları. Bugün size yabancı insanlardan etkilenebilirsiniz. Sizin için sahip olmayı dilediğiniz farklı deneyimleri simgeliyorlar. Hayatınıza yeni giren biriyle samimi bir sohbet başlatın ve kendinizi rahat hissettiğiniz ölçüde onun geçmişini öğrenin. Sizinkinden tamamen farklı bir ortamdan gelen biriyle bağlantı kurmak için kısa ve tatlı bir konuşma yeterlidir. Muhtemelen onlar size ilham verirken siz de onlara ilham vereceksiniz. Yay burcunun günlük Yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Arka planda dönen konular sizi rahatsız edebilir. Kulak asmamayı, tepki vermemeyi ve kendi içinizde de olsa abartmamayı öğrenmelisiniz. Her şeye yanıt vermek, her seferinde aynı duruma düşmek zorunda değilsiniz. Yay burcu günlük yorumları bugün size dikkatinizi çalışma ve dinlenme arasında dengelemeniz gerektiğini hatırlatıyor sevgili Yay. Rutinlerinizde ve sağlık arayışlarınızda mükemmeli arıyorsunuz. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Aldığınız sorumlulukların karşılığını görmek konusunda aceleci olmamalısınız. Bunun getireceği fiziksel kazalar ya da yanlış anlaşılmalar, farklı sorunlarla karşılaşmanıza mahal verebilir. Kendi yasalarınıza göre ilerlemenin sizi hayatın değerleri ve gerçeklerini anlama konusunda zorluk çıkarabileceğini unutmayın. Oğlak Burcu günlük yorumları farklı bir yaklaşım gibi şeyler bugün kesinlikle dikkatinizi çekecek ve aynı zamanda sizi düşünmeye de sevk edecekler. Olağan dışı kombinasyonlar, beklenmedik yönler ve karşılaştığınız her türlü tuhaf davranış bir şekilde size büyüleyici gelecektir. Zihniniz çözülecek bir bulmacaya aç ve gerçek bir ziyafet değerinde bilmecelerle karşılaşabilirsiniz. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Daha iyisini yapma isteğiniz ağır basabilir. Bunun için yeni stratejiler geliştirebilir. Çevrenizden de destek alabilirsiniz. Duyumlarınız insanların niyetlerini görmenizi de sağlayabilir. Oğlak Burcu günlük yorumları sevgili Oğlak. Bugün çok fazla söz verme veya çok ileri gitme eğilimine dikkat etmelisiniz. Koşullar, özellikle sosyal veya zevk odaklı alanlarda aşırılıklardan dolayı hayatınızın nasıl dengesiz hale gelmiş olabileceği konusunda sizi uyarır. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İnsanlar size fikirlerini sorduğunda bunu nasıl karşıladığınızı, onları nasıl yönlendirdiğinizi düşünmelisiniz. Hayatın herkes için aynı koşullarda olmadığını unutmayın. Duyguları göstermenin değil, bunu bir sınır dahilinde yapamamanın sorun oluşturabileceğini bilirseniz daha dengeli ilişkiler yaşayabilirsiniz. Kova Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Yazılı işleriniz önem kazanabilir. İşlerin yoluna girmesiyle davranışlarınızı da iyileştirebilirsiniz. Bu sayede bıraktığınız etkinin iyi yönde olmasına da olanak tanıyacaksınız. Kova Burcu günlük yorumları coşku ve yaratıcılık seviyeniz göz önüne alındığında bugün her şey mümkündür. Bu, eski şeyleri yapmanın yeni yollarını bulmak için harika bir zaman. Eşyalarınızı düzenlemenin, işe gitmenin, birini daha iyi tanımanın veya en sevdiğiniz yemeği pişirmenin yeni bir yolunu bulabilirsiniz. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, bugün kişisel hayatınıza fayda sağlayacak olsa da bazen aşırılığa yol açabilir. Gün dengesizliklere işaret edecek bir enerjiye sahiptir. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Alacak verecek dengenizi koruyamadığınız durumların bazı geri dönüşlerini alabilirsiniz. Yeni iş arayışları, ortaklıklar ya da mevcut imkanların geliştirilmesi gibi konular gündeminize gelebilir. Çevrenizin bu konudaki fikirlerini, tekliflerini değerlendirmek farklı bakış açıları katacağı gibi bazı sorun ilişkilerin çözümünü de beraberinde getirecektir. Balık burcu günlük yorumları. Artık para kazanmak için biraz daha fazla çalışmanız gerekebilir. Bu, bir göreve fazladan zaman ayırmayı içerebilir veya birkaç deneme yapmanız gerektiği anlamına gelebilir. İlham her zamanki kadar çok gelmiyor olabilir ama bunda bir sorun yok. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Hassasiyetiniz artabilir. Bunun farkında olduğunuzda toparlanmanız da insanları doğru anlamanız da kolaylaşacaktır. Çatışma halinde olmanın faydasını görmeyeceğinizi unutmayın. Kendinizi iyiye odaklayın. Balık burcu günlük yorumları. Bugün her zamankinden daha isteklisiniz ve yapacak çok şeyiniz olabilir. Girdiğiniz yeni yollar karşınıza bir dönüm noktası çıkarabilir. Hem başkalarıyla hem de kendinizle bazı sınırlar çizmeyi hedefleyin. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Sizi, siz yapan konulardan vazgeçmek yerine bunları geliştirmeyi, zaman ve yaşananlara göre kontrollü hale getirmeyi deneyimleyebilirsiniz. Bunları hayatınızda uygulanabilir kılmaya çalışmak mental olarak sizi hafifletecektir. İşveren konumunda iseniz, bu mental hafiflik çalışma alanlarınıza da olumlu yansımalar yapabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.